17. Bölüm. Rab Musa'ya şöyle dedi: Harun'la oğullarına ve bütün İsrail halkına de ki, Rabbin buyruğu şudur: İsraillerden kim ordugahın içinde ya da dışında bir sığır, bir kuzu ya da keçi kurban eder ve onun buluşma çadırının giriş bölümüne, Rabbin konutunun önüne Rab'be sunmak üzere getirmezse, kan dökmüş sayılacak ve Tanrı halkının arasından atılacaktır. Öyle ki İsrailler açık kırlarda kestikleri kurbanları Rabbin huzuruna, buluşma çadırının giriş bölümüne, kâhine getirsinler ve esenlik sunusu olarak Rab'be kurban etsinler. Kâhin sununun kanını buluşma çadırının giriş bölümünde Rabbin sunağı üzerine dökecek, yağını da Rabbi hoşnut eden koku olarak yakacak. İsrail halkı taptığı teke ilahlara artık kurban kesmeyecek. Bu yasa kuşaklar boyunca geçerli olacak. Onlara da de ki, İsrail halkından ya da aralarında yaşayan yabancılardan kim yakmalık sunu ve kurban sunar da onu Rab'be sunmak için buluşma çadırının giriş bölümüne getirmezse, Tanrı halkının arasından atılacaktır. İsrail halkından ya da aralarında yaşayan yabancılardan kim kan yerse, ona öfkeyle bakacağım ve halkımın arasından atacağım. Çünkü canlılara yaşam veren kandır. Ben onu size sunakta kendinizi günahtan bağışlatmanız için verdim. Kan, yaşam karşılığı günah bağışlatır. Bundan dolayı İsrail halkına, sizlerden ya da aranızda yaşayan yabancılardan hiç kimse kan yemeyecek dedim. İsrail halkından ya da aralarında yaşayan yabancılardan kim eti yenen bir hayvan veya kuş avlarsa, kanını akıtıp toprakla örtecektir. Çünkü canlılara yaşam veren kandır. Bundan dolayı İsrail halkına hiçbir etin kanını yemeyeceksin dedim. Çünkü her canlıya yaşam veren kandır. Onu yiyen Tanrı halkının arasından atılacaktır. Yerli olsun, yabancı olsun, ölü bulunduğu ya da yabanıl hayvanların parçaladığı bir hayvanın leşini yiyen herkes giysilerini yıkayacak, kendisi de yıkanacak. Akşama kadar kirli sayılacaktır. Ancak bundan sonra temiz sayılacaktır. Eğer giysilerini yıkamaz ve yıkanmazsa suçunun bedelini ödeyecektir.